Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Aldatmak dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde Aldatmak'ta bizleri neler bekliyor olacak. Kahraman ölerek diziye veda mı ediyor arkadaşlar? Oylum'u zor bir süreç bekliyor önümüzdeki bölümlerde. Tabii ki de Mualla'nın kıskacına girdi Oylum. Oylum'la Mualla atışmalarında tabii ki de Mualla Oylum'un kahramanlı olmasını istemiyor arkadaşlar ve Tolga'yla tekrardan yakınlaşması için Tolga'yla konuşmaya, görüşmeye başladı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Oylum ve Tolga birlikte olacaklar mı? Detaylar geldikçe ben de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kahraman karakteri tabii ki de ölerek diziye veda etmeyecek. Tabii ki de sezon sonuna doğru, sezon sonu dedim arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda da dizimiz devam edecek. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Gelen duyumlar tabii ki de bu yönde. Tabii ki değişiklik yaşanmazsa, değişiklik yaşanırsa eğer arkadaşlar ben de sizlere buradan paylaşmaya çalışacağım ama Aldatmak dizisi önümüzdeki sezonda da devam edecek ama kahraman karakterinin olması beklenmiyor. Yani tıpkı Behram gibi kahraman karakteri sezon sonuna doğru ölerek diziden ayrılması bekleniliyor. Dizimizle ilgili yeni detaylar geldikçe de ben de sizlerle buradan paylaşmaya çalışacağım. Devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.